Epeydir bu günlük rapor tutma işini ihmal ettim. Konsey üyeleri bu raporları istemeden hemen hazırlayayım bari. Evet, yazıyor musun?
Yazıyorum Yüce Kulina.
Nerede kalmıştık? Hah. Bugün 3. oyuncak haftasında düzeni bozan hiçbir şey olmadı. Şoker de son günlerde oldukça uysal.
Sen öyle zannet.
Günlerimiz sakin, neşe, mutluluk içinde geçiyor.
Kapıda biri var, kapıda biri var. Kalk!
Aptal kuş.
Sen kapı mı dinliyorsun bakayım?
Ne münasebet canım. Ben şimdi geldim.
Ne istiyorsun?
Kendimi çok yalnız hissediyorum. Luna'nın gitmesi bana çok dokundu.
Luna'yı ben de çok özlüyorum ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok. O özgür ruhlu bir peri. Hem belki böylesi daha iyi oldu. Eğer burada kalsaydı kim bilir onu nasıl ayartacaktın.
Ne var? Luna ile beraber yaşamak istemem suç mu yani? Herkes sevdiğiyle beraber olmalı bence.
Ay kapat çeneni Şoker.
Nedenmiş? Örneğin sen müdürle burada yaşamak istemez miydin?
Ay hiç fena olmazdı. Ay çekil git şuradan. Kafamı karıştırma, yapacak işlerim var benim.
İyi tamam. Seninle de dertleşilmiyor zaten. Heh.
Hah, seninle çok dertleşiliyor. Şunu söylediğine de bak. Müdürle burada yaşamakmış. Ay aslında çok güzel olurdu ama.
Boş hayaller bunlar Kulina.
İyi ki söyledin realist kuş.
Herhalde.
Ay nerede kalmıştık? Müdür bey buraya geldi.
Müdür bey buraya mı geldi?
Ne oldu? Ay bu Şoker aklımı karıştırdı benim.
Heh. Gerçekleri söylüyorum ama bir türlü yaranamıyorum. Kendisi canı ne isterse yapıyor. Ben bir şey yapmak istemeye kalktım mı da hemen yasak oluyor. Ya bıktım ben buradaki çifte standarttan canım.
Ne o Şoker? Ne söyleniyorsun kendi kendine?
Canım çok sıkkın Gorfo. O yüzden söyleniyorum.
Ha? Senin için yapabileceğim bir şey var mı Şoker?
Var. Beni rahat bırakabilirsin.
Neden bana böyle davranıyorsun Şoker? Bu koskoca oyuncaklar dünyasında seni gerçekten seven bir tek ben varım oysa.
Benim de canımı en çok bu sıkıyor ya.
Ha?
Saçma sapan bir çizgi karakterden başka bir dostum yok. Luna da gitti. Of, yapayalnızım.
Ha?
Ondan sonra da neden kötü olduğumu sorup duruyorlar. Olurum tabii.
Ah!
Hiç olmazsa kötülük yaptığım zaman canımın sıkıntısı geçiyor, eğleniyorum.
Ah! Ben de kötü olabilirim Şoker. Böylece seni eğlendirebilirim.
Saçmalama Gorfo. Sen kim, kötü olmak kim? Hem bu komik halinle nasıl kötü olabilirsin ki?
Göreceksin Şoker. Bundan sonra sana layık bir arkadaş olacağım. Herkes bana yedi bela Gorfo diyecek.
Yedi bela Gorfo'ymuş. Çekil şuradan.
Ay!
Sersem malum.
Görürsün Şoker, görürsün.
Değişik bir şey yapmak istiyorum. Yaratıcılığımı konuşturmalıyım.
Bir dakika. Ne diye hep kötü düşünüyorum ki? Bu sefer çok büyük bir iyilik yapıp Kulina'yı şaşırtayım. Hah. Hah. Güzel. Ne yapsam? Ne yapsam? Mavi ormandan çiçek mi toplasam? Yoksa Kulina için bir beste mi yapsam?
Elim kolum bağlandı, yüzüm gülmedi ağladı, ciğerlerim dağlandı, sana gelen yollar kapandı. Ah Kulina, ömrüm keder içinde, gülmek istedim gönlümce, ama ne çare hayat, kalmadı artık rahat. Ah Kulina, ah. Geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulina'yı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını. Geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulina'yı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını.
Saçını, saçını.
Saçını, saçını.
Hah, yo yo. Bestecilik günlerim çok gerilerde kaldı. Hah, en iyisi Kulina'nın bir dileğini gerçekleştirmeli. Ah, en çok istediği şeyi. Buldum. Müdürcüğü buraya gelsin. Ah, İyi de nasıl olacak bu? Ah, bu işin çözümü mutlaka kütüphanede vardır. Ah.